Arçelik'in üstün teknolojileriyle donatılmış şık tasarımlı 9 serisiyle tanışmaya hazır mısınız? Önce tasarıma bir göz atalım. Ortadan tasarlanmış ayakları, mat antrasit renkleriyle göz dolduran 9 serisi, ince yapısı ve kablo gizleme özelliğiyle de mekanlara ferahlık katıyor. Arçelik 9 serisinde 49, 55 ve 65 inç gibi büyük ekranlar evinizin baş köşesini hak ediyor. Seride yer alan özel 55 inç modelinde ise çerçevesiz tasarım sunuluyor. Tasarım şahane. Peki ya performans dediğinizi duyar gibiyiz. Arçelik 9 serisi üst seviyede görüntü kalitesiyle geliyor. 4 kat daha fazla piksel bulunduran 4K Ultra HD televizyonla yüksek çözünürlük sağlarken, HDR teknolojisiyle gerçeküstü görüntünün yeni standardını evinize taşıyor. HDR10 teknolojisi daha canlı renkler ve arttırılmış kontrast, çok daha derin siyah ve daha parlak beyaz tonlarla ekrandaki her kareye mükemmellik kazandırıyor. Üstelik HDR10'in yanı sıra %20'ye varan daha fazla parlaklıkla etkileyici bir izleme deneyimi yaşatıyor. Renk konusunda da uzman donanımına sahip olan Arçelik 9 serisi, renk geliştirme teknolojisi sayesinde zengin bir renk paleti sunuyor. Gizli kalmış renkleri keşfetmenizi ve her karede gerçeğe daha yakın renkler yakalamanızı sağlıyor. Karanlık sahnelerde bile detaylar netlik kazanırken, oyun ve spor içerikleri gibi hız ve performans gerektiren sahnelerde olağanüstü akıcılık sergiliyor. Kısacası yüksek hızı, üstün görüntü ve renk kalitesiyle performansını fazlasıyla ortaya koyuyor. Güçlü Q işlemcisi sayesinde televizyon içerisinde yer alan tüm bu teknolojileri en üst seviyeye çıkartıyor. Bu sese mutlaka kulak verin. Ne izlediğiniz kadar ne duyduğunuz da önemli. Arçelik 9 serisinde yer alan Dolby Digital, izleme deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyor. Uzman Alman markası ELAC'ın geliştirdiği akustik ses tasarımına da sahip olan seride, izlenilen tüm içeriklerde sinemadaki gibi zengin ve çok boyutlu bir ses deneyimi yaşatıyor. Sayısız özellik, sayısız içerikle güzel. Akıllı kumanda uygulamasıyla erişimse çok kolay. Arçelik 9 serisinde standart olarak gelen Smart Platform özelliğiyle televizyonunuzun içerisinde birbirinden keyifli içerikleri izleyebilirsiniz. Hayatınıza pratik bir dokunuş katacak yeni akıllı kumanda uygulamasını tüm bu harika özellikleri kontrol etmek için kullanabilirsiniz. Televizyondaki uygulamayı kısa yol atayabilir ve telefon klavyenizle uygulama içerisinde kolayca arama yapabilirsiniz. Teknoloji, estetik ve performansıyla göz dolduran Arçelik 9 serisi sizinle buluşmayı bekliyor.